Sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım, 2022 yılında tarot senelik açılımında neler yaşayacaksınız diye kartlarımı sizler için açtım. Şimdi Ocak ayı itibariyle bir takım olayların sürüncemede kalmasını sembolize eden durumları deneyimleyeceksiniz. Yani yaşadığınız olaylarda netlik olmayabilir, biraz bunalım, biraz depresif bir durumunuz söz konusu olabilir. Yani aklımız karışmış, netlik olmayan durumlar, işte olaylar hep sürüncemede kalıyor, enerjinin akmadığını hissedebilirsiniz. Ama burada kartın alt bandındaki mesajına baktığımızda düşüncelerimizi ve bakış açımızı değiştirmemiz konusunda bizleri uyarıcı kartlardan birisidir. Eğer ki sizler Ocak ayı itibariyle olaylara farklı pencerelerden bakmayı denerseniz zamanla aydınlanmalar yaşayacağınızı bizlere söylüyor. Yani kafamız karışık olabilir, dalgınlıklar söz konusu olabilir, unutkanlıklar söz konusu olabilir Ocak ayı itibariyle ama dediğim gibi olaylara farklı pencerelerden bakmayı deneyin. Çünkü hep aynı düşünceler ve hep aynı bakış açısıyla yaklaşırsanız saplanıp kaldığınızı ve ilerleyemediğinizi düşüneceksiniz. O yüzden sanki böyle bir konu olacak. Ocak ayı itibariyle bazı şartların olgunlaşmasını bekleyeceksiniz. Ama siz hayatınızda alma verme dengesine dikkat ederek fazla fedakarlıklar yapmadan bakış açımızı da değiştirirsek zamanla aydınlanmalar yaşayarak önümüzü aydınlatabileceğimiz süreçlere girebileceğimizi bizlere söylüyor. Yani mevcut konu her neyse tabii ki burada gecikmelerin olacağını Ocak ayı itibariyle deneyimlemeye başlayacağız. Şubat ayına geldiğimizde ise şimdi bir takım şeytan kartı geldiği için yalanlar, dolanlar, bazı işlerin içerisinde katakulli olması durumları, yalana meyillenme, tehlikeli işlere meyillenme, yasak aşklara, gizli ilişkilere meyillenme, aldatma, aldatılma, aldanma, kandırılma gibi durumların ön plana gelebileceği gündemler söz konusu olabilir. Aldatabilirsiniz, aldanabilirsiniz, kandırılabilirsiniz. Sosyal çevrenizde kurnaz bir çevrenizin olmasından da bahsettiği için bunlara karşı çok temkinli olmakta fayda var. Bir kere kesinlikle tehlikeli bağımlılıklardan uzak durmamız gerektiğinden bahsediyor. Cinsellik temaları ön planda olabilir, ihanet konuları ön planda olabilir, yalanlar dolanlar ön planda olabilir. O yüzden ancak kendi iradenizle bu işlerden sıyrılabileceğiniz için bir takım kararlar verecekseniz bekletmeden hemen karar vererek önünüze bakmanızda fayda var. Eğer ki yanlışa meyillenirseniz sonunda mutlu olamazsınız. Vaktinizi boşa harcayacağımız durumlardan bahsediyor çünkü. Parasal konularda desteklenebiliriz. Zaten Şubat ayı itibariyle genel konularımızdan birisi de para, maddiyat olacaktır diyebilirim. Mart ayına geldiğimizde ise şimdi sizler Mart ayı itibariyle 2021 konularını tamamen geride bırakıp 2022'ye adapte olarak daha çok gündem konularınızı 2022 ile bağdaştırarak önümüzdeki Aralık 2022'ye kadar hiç geçmişi katmadan yeni konu gündemleriyle ilerleyeceğinizi buradan öngörebiliyoruz. Tabii ki Bazı teraziler için taşınmalar Mart ayında ön plana gelebilir. Yer değişikliği, iş değişikliği, şehir değişikliği vesaire böyle bir hayatınıza hareketin olabileceğini buradan öngörebiliyoruz. Tabii ki bu değişim dönüşüm sonucu da mutlu olmayı vaat ediyor aslında. Yani dediğim gibi bir taşınma olabilir, bir yerden bir yere geçme olabilir, yolculuklar, seyahatler çok gündeminizde olabilir. Özellikle yolculuklar ve seyahatler çok gündeminizde olacağı için burada kazalara, belalara, trafikte çok temkinli olmaya dikkat etmeniz gerekli. Çünkü bu kartın alt bandında kazalar ve cenazeler yattığı için bir takım sıkıntılı problemler ön plana gelebilir. Biraz tabii ki burada sanki hayatınızda seçim yapmanız gereken bir yol haritası da Mart ayında önünüze çıkabilir. Seçim yapmadığınız sürece ilerleyemeyeceğinizi bizlere söyleyen kartlardan birisi. Belki de güven duygumuzu, güvendiğimiz şeyleri biraz daha geri planda bırakıp bir şeyler için harekete geçme zamanıdır. Çünkü bu kartın alt bandında da harekete geç mesajı vardır. Evet, kararsızlıklarınız olacak, harekete geçmek isteyeceksiniz. İki durum, iki şey, iki konu, iki kişi belki sizin aklınızı kurcalayacak ama kartın alt bandında harekete geç, seçim yap, planlı ilerle, dengeli ilerle, onun sayesinde başarı seninle olacaktır mesajını veriyor. Mart ayından sonra Nisan ayında şimdi yıkılan kule kartı geldi. Biraz kadersel ve zorlayıcı etkileri olan bir karttır. Haliyle burada sizler bir yıkıma uğrayabilirsiniz. Bu iş hayatınızda olabilir, ikili ilişkilerinizde olabilir, evliliğinizde olabilir. Bir yıkımla yüzleşmek. Demek ki ben sonsuza kadar kimseye güvenmemem gerekiyormuş diyeceğiniz durumların ön plana gelmesi. Çok ani sınavlara tabi tutulmak. Biraz dibi görebileceğimiz. Belki mevcut işimiz vardır, işten çıkarılabiliriz. Ya da işte bir yer işletiyoruzdur, iflas, bir yıkım, yani böyle biraz zorlanabileceğimiz koşullar ön plana gelebilir. Majör bir olay yaşamasak bile, yani böyle keskin bir olay yaşamasak bile biz Nisan ayında burada bakış açımızı alt üst edebilecek bir takım durumları deneyimleyeceğimizi bizlere söylüyor. Yani böyle düşünce tarzımızı bile alt üst edebilecek bir olayın yaklaşmakta olduğunu bizlere söyler aslında. O yüzden uyarıcı ve ikaz edici bir karttır. Yani bu sizin elinizde de olan bir şey değil. Bazı kartlar kaderseldir. Zaten sizin elinizde olmadan dışsal sebeplerden ötürü bir yıkıma uğrayabileceğimiz, bazen iki kişinin hayatının alt üst olması, belki evliler için yıpratıcı durumlar, belki ilişkiler için, belki iş hayatı için bir yıkıma uğrayabileceğimiz durumlar söz konusu olabilir. Mayıs ayına geldiğimizde ise tabii ki bu kadar sıkıntının üzerine bir güneş doğuyor. Daha yaşam enerjisiyle dolabileceğimiz, daha huzurlu, daha güven temalarının ön plana çıkabileceği durumlar söz konusu olacak. İşte bazıları belki sınavla alakalı gündemleri varsa güzel haberler alabilir. Başarıyla da bağlantılı bir karttır. Genel hayatımızda iş ve parasal konularda da başarıyı temsil edecektir. Yani hayatımızda bir ilişki yoksa belki daha güven duyabileceğimiz, eğlenebileceğimiz bir ilişkiyi hayatımıza çekebiliriz. Yani bebek haberi alabilir bazı teraziler ama düşünmüyorsak dikkat etmekte de fayda var tabii ki. Ya da bebek istiyorsak Mayıs ayını değerlendirmeniz açısından da söyleyebilirim. Güzel bir aydır.
Sadece gölge yanıyla gereksiz kuruntular ve duvar örmekten uzak durmamız gerekli. Yani burada gereksiz kuruntular yaptıkça o yaşam enerjimizin söndüğünü hissedebiliriz. Aksi takdirde en pozitif kartlardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Hatta bir takım sorunlar, problemler varsa hayatımızda da bunların üstesinden gelebileceğimizi bizlere söyler. Haziran ayı itibariyle şimdi iletişim kopukluğu ve iletişim sorunlarının, problemlerin ön plana gelebileceği bir takım gündemleriniz söz konusu olacak. Kardeşleriniz varsa onlarla anlaşmazlıklar olabilir. İş anlaşmalarınız varsa onlarla alakalı sıkıntılar, problemler gündeme gelebilir ya da bir iş anlaşması da yapabilirsiniz ama sadece burada mantığınızı devreye sokmayı unutmamanız gerekli. Her konuda yani iletişim kopukluğu evet yaşanacak, iletişim sorunları da yaşayabilirsiniz ama mantık çerçevesinden kesinlikle uzaklaşmamanız gerekiyor. Çünkü kartımız diyor ki çok dürtüsel davranıyorsun, çok hissiyatlarla karar alıyorsun, hissiyatlarla ilerliyorsun. O yüzden kararsızlıklar yaşayacaksın. Biraz işinin içerisine mantık kat, mantıktan uzaklaşma mesajını bizlere veren kartlardan birisi. Yani çok hissiyatı yüksek, cinselliğin ön planda olduğu bir ilişkiye de başlanabilir bekarlar için. Ya da işte aniden bir evlilik kararı da alabilir bazı teraziler. Yani burada hislerle evet ilerlemek okey ama mantığımızı da devreden çıkarmamamız gerektiğinden bizlere bahsediyor diyebilirim. Yani kafamızda gereksiz kuruntular, şüpheler de olabilir. Bunları da irdeleyebiliriz. Kendi kendimize iç dünyamızda bir şeyleri aşmaya çalışabiliriz. Bunlar bizi kararsızlığa vesaire dürtüsel davranmaya da sürükleyebilir. Temmuz ayı itibariyle mahkemelik durumlarınız varsa bunlar ön plana gelecektir. Eğer mahkeme durumunuz yoksa belki bir mahkeme konusu söz konusu olabilir. Ya da gerçek bir mahkemeyi simgelediği gibi gerçek bir mahkemelik durum olmasa bile burada sizler kişiler arası bir muhakeme, gerek arkadaş, gerek aile, gerek evlilik, gerek ikili ilişkilerde bir hesaplaşma, bir yüzleşme ve ilişkinin seyrinin bir şekilde değişmesine sebebiyet verebilecek gündemler söz konusu olabilir. Gizli saklı bir şeyler varsa bunlar açığa çıkacaktır. Bir hesaplaşma, bir yüzleşme, bizi sırtımızdan yoran engelleri atma isteği, kozların paylaşılması gibi gündemler bekliyor olabilir. Hatta burada hani eteğimizdeki taşları dökelim, herkes konuşması gereken ne varsa konuşsun diyebileceğiniz, hayatınızda bir konuyla ilgili bir karar zamanı diyebileceğiniz durumlarda söz konusu olabilir. Ağustos ayı itibariyle tekrar dediğim gibi davalarla ilgili, yani mahkemelik durumunuz varsa belki Ağustos ayı içerisinde davalarla ilgili güzel sonuçlar alınabilir. Yani burada davalık bir durum yoksa bile mücadele ettiğiniz konu her neyse başarıya ulaşmayı vaat eden kartlardan birisidir ama adaletli ve adil olduğumuz sürece. Şimdi geçmişteki emeklerinizin karşılığını almak isteyebilirsiniz. Geçmişte bana çok haksızlıklar yapıldı, ben artık bunların karşılığını görmek istiyorum. İlahi adalet yerini bulsun diyebileceğiniz durumlar ön plana gelebilir. Haliyle burada bir konuyla alakalı denge ve düzeni oturtturmak için bazı kararları da hayatınızda alabilirsiniz. Ama herkes yaptığına göre karşılık görecektir mesajını veren bir kart olduğu için eğer siz haksızlıklar yaptıysanız ilahi adalet size göre çalışacaktır. Ya da siz haksızlıklara uğradıysanız adaletin yerini bulacağını buradan öngörebiliyoruz.
Daha sonrasında Eylül ayı itibariyle kader çarkı kartımız geldi. Kadersel bir takım bir şeyler yaşamaya açık olacağız. Olumlu bir karttır. Kaderde olumlu bir sürece girmekten bahsediyor. Hatta bu böyle hiç ummadığınız anda birinin desteğiyle de olabilir. Bazen hayat size seçim yapmanız için fırsatlar sunabilir ama bazen de o seçimi yapamadan bile hayatınızda köklü bir takım değişim dönüşüm içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Ekim ayına geldiğimizde ise ay kartımız geldi. Şimdi Ekim ayı itibariyle bir takım huzursuzluklarımız, korkularımız, ilerleyeceğimiz yoldaki engeller bizleri korkutabilir. Haliyle burada korkular söz konusu olacağı için kartımızın alt bandında önce kendi karanlığınla yüzleş. Ondan sonra ilerleyeceğin yolda sıkıntıları, problemleri aşabilirsin mesajını veriyor aslında. Yani burada evet huzursuzluklar olacak. Belki bilinçaltımızda bizi çok huzursuz eden bir takım durumlar ön plana gelebilir. Yani bizi rahatsız edebilir. Takıntılarımız, korkularımız, kendimizi çaresiz hissettiğimiz durumlar söz konusu olabilir. Çıktığımız yolda önümüzdeki engeller bizleri korkutabilir. Ama kartımız diyor ki geçici bir huzursuzluk bu. Evet, gergin olacaksın, huzursuz olacaksın, belki bir takım korkuların olacak. Ama sen kendi karanlığınla bir kendinle yüzleş, kendi karanlığını bir çöz, öyle yoluna devam et diyor. Anneden gelebilecek güzel destek ve enerji durumları söz konusu olabilir. Ama sizler çok net karar veremediğiniz ve çok ortada olmak istemeyeceğiniz bir zaman dilimi olacak. Zaten çok ortada olmamak da sizler için iyi. Kendinizi bir inzivaya alın. Çünkü kafamız karışık olabilir, net kararlar veremeyebiliriz. Belki gizli düşmanlarımızın olduğunu vesaire düşünebiliriz. Bu konularda destekleyici olacaktır bizlerin kendimizi inzivaya alması. Ardından Kasım ayı itibariyle büyücü kartı geliyor. Şimdi burada oldukça güzel ve etkisinin yüksek olduğu kartlardan birisidir büyücü kartı. Haliyle burada bir takım dürüstlük ve ahlak konularında sınanacağız. İş hayatımızda da, evliliğimizde de, arkadaş çevremizde de, ailemizde de her zaman için yalan dolan gibi durumlardan uzak durmakta fayda var. Bilhassa Kasım ayına çok çok dikkat edeceğiz. Çünkü sınanacağız. Sistem bizi sınayacak. Bakalım hani sen dürüst müsün, değil misin, ahlaklı mı davranıyorsun, davranmıyor musun gibi. Eğer ki siz bu sınavdan geçerseniz sizlere çok güzel başarılarının beklediği, destekleyici koşulların beklediğini söyleyebilirim. Zaten hayatınızda da önemli kararlar alma arifesinde olacaksınız ama dürüstlük sınavından geçemezseniz de çok büyük bedeller ödeten kartlardan da birisidir. Ve son olarak siz sevgili teraziler Aziz kartıyla 2022 yılını kapatıyorsunuz. Aralık ayında biraz burnumuzun dikine gitme, işte kafamızın dikine gitme, dediğim dedik olma, sabit fikirli ilerleme durumlarınız söz konusu olabilir. O yüzden burada sabit fikirli ilerleyişler, inatçılıklar yerine kendi bildiğimizi okuyan tavırlar yerine olaylara farklı pencerelerden bakmak, biraz daha değişime açık olmak, bize verilen öğütlere kulak asmak her daim sizlere destekleyici olacaktır diyebilirim. Çünkü doğruluğumuzun çok sorgulanmasını istemeyebiliriz.
Bir takım eğitimler de gündemimizde olabilir tabii ki ama inatçılıklar, kendi bildiğimizi okuyan tavırlar söz konusu olacağı için yani bu konularda dikkat etmekte fayda var. Siz sevgili teraziler ve yükselen teraziler için 2022 Tarot Kolektif açılımımızı gerçekleştirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız da sevinirim. Hepinize şimdiden mutlu yıllar.